Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar en son bir önceki videoda, yani bu videodan önceki videoda şöyle bir şey olmuştu. Hatta yazdım yorum kısmına. Arkadaşlar gittim o Wonderland Jar'ı sildim. Bugün başka bir modla karşınızdayım. Bir YouTube kanalından gördüm. Algomi kanalından. Algomi'ye buradan selam. Neyse. Videoyu izlemeden direkt ben de modu çekeyim dedim. O Wonderland Jar'ı yanlışlıkla sildim. Neyse çok uzatmadan hemen videoya geçelim arkadaşlar. Ee, bir saniye ya. Buradan bir ayar çekmem lazım. Tamam. Daha iyi parlaklık olur madende falan. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen geçelim. Şimdi modda neler var hiç bakmam, videoyu izlemem, sadece güzel bir moddur diye. Başlıktan zaten baya garip bir mod olduğundan anladım. En başı birazcık şey yaptım. Algomi'nin dediğine göre türlü türlü yaratıklar, yerler oyunumuzu bozacak, oyuna bozabilirmiş bu mod. Yani bayağı maceralı geçecek. Önce şu elmalar yeriz. Sandıkta ben şu balıkları bir salayım. İhtiyacım yok. Şimdi bir etrafı gezen bir şeyler var mı? Şurada kömür var. Oo. Yok ya, hemen madene girmeyelim. <clears throat> Entity üç yüz üç mü bu? Bu ne ya? Bir dur ya. Daha yeni oynamaya başladık kardeşim. Gone mi? Evet. Pek hoş sesler geldi. Neyse ki şeydir var. Evet. Kurtuluş olsun. Umarım dünyaya geri dönerim. Tamam arkadaşlar, bu bloklara dokunmayacağız, onu anladık. Daha taş eşyalar yapmadan. Elime bir şey çıksa öleceğim. Neyse ki burada işe yarıyor bir şeyler. Of.
Ne işlere bulaştık. Bakın. Daha üçüncü dakikadayız. Nerelere geldik. Keşke videoyu biraz izle izleseydim de. Çıkışı arayacağız illa. Buraları kıracağız herhalde. Ee. Ya oyunda Herobrine de var ya. Hile de ama yok zaten. Ama envanteri koruyu açtım. E ne yapak şimdi? Güller falan var. Nasıl? Etrafı bir parçalayalım. Bozalım etrafı. Hatta meşalelere bir yere koymayacağım ya, çok işimiz olur. Ya da yangında çıkartabiliriz. Hmm, doğru. Bunlar niye burada olsun? Sanırım amacımız birazcık ısınmak. Şaka şaka. Oyun bana acil. Ha. Dur, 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 dur. Dur, dur, yanmıyorsun. Daha yeni başladık. Dur.
Ya bu çakmağı bize boşuna vermemişlerdir diye düşünüyorum. Burada da bir şey yok. Evet. Herobrine kardeş yapmayalım. Friend. Bak güzel. Onun gözü mü büyüdü? Yok. Eşya atayım. Al. Sanırım bizimle oynayacaklar. Of. Belki burada ilk gördüğümüz şeye öleceğiz. Yapma Herobrine, bak ben ben öldür lan. Abi iki kişi de oluyorsunuz. Ben de geçeyim. Bekle. Şuradan kaçabiliriz. Bu gördüğüm şeylerin içine atlayacağım. Belki bir gün bir gün eve döneriz. Vazgeçtim. Bu bir de oka benziyor. Sanırım şuradan gitmemiz lazım.
<sighs> Daha bir eşya bile yapamadık daha. Bir saniye. Evet, bunlar taş. Ta. Bu kabasından kırık taş ta. Hemen şuradan bir şey yapılıyor mu diye bakalım. Tamam. Koş. Allah yarabbim. Şu suyun ortasına atlasak. Yemeğim de yok. Tek isteğim taş eşyalar. Sizi bir denemek istiyorum. Gelmeyin işte, gelmeyin. Hemen bir taş bulmak çok zor olacak. Lav var. Lav ölürsem belki. İşte bu. Kaçtık. Ama şimdilik. Oyunumuz yavaş yavaş bozulacak, onu biliyoruz. Tamam, şunu anladık. O bloklara değmeyeceğiz. Şimdilik. Allah bilir ne kadar uzun bir moddur. Düşünemiyorum. Şöyle bir kılıç da yapalım. Birazcık taş kalsın bizde. Bloğlarda çok ihtiyacımız olacak. Hatta odun toplamak daha mantıklı. Şimdi normal dünyada kimse bize karışmıyorsa bir sıkıntı yok. Ben şu blokları bir kapatacağım. Vazgeçtim.
Şimdi buradakiler ne? Dayı. Şey my block. En azından bu videoluk şöyle bitiririz. Hem bize yemek de lazım. Dostum. Atamazsın ki. Uzun adam. Beyler benim yaşadıklarımı görseniz. Vallahi siz de öbür dünyaya gider. Şu anda her ışığa güvenemem. <laughs> Koş. Yemeğimiz de yok ya. <sighs> Huh. Bulduk. Oha! Koş! Koş! Hmm. Umarım bu bozulmalar yani böyle ne bileyim bir simbiyot gibi ilerlemiyordur. <sighs> Oh. Köylü Allah seni ne etmesin ya. Şöyle. Köymeden burada şarj alıyorum. Soldaki orman niye pembe? Bir saniye. Şunlara bir şöyle bakalım. Sonunda. Golem golem. Görüyor musun etrafın halini? Ben bir gittim bir geldim.
Bir saniye. Tamam. Abi abartmayın, siz de yani zaten her gün çalışıyorsunuz. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Yani daha da çalmayak. Son yirmi beş taneden kaç tane çıkıyor ona göre. Sesi duyuyor musunuz? Golem. Haydi. Yaparsın koçum. Haydi. İndir, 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 indir. Ben yardım edeceğim. Golem indirirsin. Bana saldırma. Ben öleceğim. Golem getirme onu buraya. Oha. Ne oldu lan? Allah kahretsin, çok fazla oldu. Golem indirdim onu. Golem helal olsun lan. Bu arada bu biyomda ya. Tamam. Arkadaşlar bizim burada şu anda herhalde kar mı yağıyor? Neyse. Golem helalsin ya. Arkadaşlar sağanak kar yağıyor. Ha, golem şimdi indirsem mi indirmesem mi? Zor bir karar olacak. Golem şimdi beni korudu ama ben demire ihtiyaç... Yok ya, indirmeyeceğim. Oğlum adam beni korudu ya.
Abi sen bir işe yaramazsın. Domuzcuklar, domuzcuk. Ama Minecraft'ta ilk defa böyle bir ev görüyorum ha. Helal olsun. Harbiden herkese ayırt etmeden koruyor. Hazır mıyız? Görüşürüz. Eğer kaçarsam tekrar bu köye geleceğim. Bay bay. Evet. Hazır mıyız? Biraz daha odun alalım. Arkadaşlar şu ağacı kırmakla kim vaktini harcıyor? Allah aşkına. Arkadaşlar bu arada golem kraldır, gerisi yalandır. Gördünüz. Beni korudu ya. Koskoca virüsten beni korudu. Bayağı bir toplayalım. Şimdi şunları şöyle bir yerleştirelim. Tamam. Bence hazırız. Son iki ağaç daha toplayayım. Biri bu. Bir önümdeki değil. Oh. Bizi koruyacak bir kalkanımız yok ama artık bizi bir gün belki kurtaracak bir adamımız var. Hazır mıyız? Gidiyoruz. O mistik bozuk diyara giriş yapıyoruz. Mesela bunun adı ne? Oh. Şimdi az önce ben bunun üst... Bunu kırabiliyoruz sanırım. Kıramıyormuş. üç, iki, bir.
Ölüp bu kısmı artık başka bir zamana bırakacağım. Umarım ölürüm. Boşuna blok harcayacağız. O zaman bir sonraki bölüm, bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.